Erdoğan'ın eski doktoru ve eski milletvekili Turhan Çömez'le Ankara'nın eski Büyükşehir Belediye Başkanı Melih Gökçek arasında sosyal medyada yaşanan tartışma sonrası kullanıcılar Google'a sarıldı. Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'ye F-16'lar konusunda yeni şartlar getirdi. Getirilen şartları eleştirdiği tweetinde Turhan Çömez, ABD'den F-16'larla ilgili yeni şartlar, YPG, PYD'ye karşı kullanamazsınız, Yunan adaları üzerinde uçuramazsınız, Finlandiya ve Norveç için NATO üyeliğine onay vermek zorundasınız, dünya lideri olmak böyle bir şey demek ifadelerini kullandı. Çömez'e yanıt veren Melih Gökçek, "Kınayak Çömez, ben sana nişadır göndereyim dene" dedi. Bunun üzerine Çömez, "Sana sürdüğüm nişadırlar çok işe yaramış anlaşılan, İmeli, belli ki yeniden istiyorsun. Seçime kadar sabret, çok alışkanlık yaptıysa daha erken de müdahale edebilirim. İyi bir kolorektal yani makat bölgesi ve kalın bağırsak cerrahı olduğumu biliyorsun. Çekinme ara beni" yanıtını verdi. Tartışma sosyal medyada gündem olurken kullanıcılar nişadır sürmek deyiminin ne anlama geldiğini merak etti. Nişadır sürmek, deli dana gibi gezinip duranlar için kullanılan bir tabir. Nasrettin Hoca'ya atfedilen bir fıkrada hoca eşeğin koşması için kıçına nişadır sürer. Koşan eşeğe yetişemeyince bu sefer kendisine de nişadır sürer. Yine başka bir fıkradaysa şöyle bir diyalog geçer. Nasrettin Hoca'nın eşeğinin kuyruk altında yara çıkmış, hayvan adım atamaz vaziyette. Biri hocaya şöyle der: "Hocam bir parça nişadır sür, eşek normale döner." Hoca denileni yapınca canı yanan hayvan koşmaya başlar. Hoca bir süre sonra acılar içinde bir adamla karşılaşır ve adam şöyle der: "Hocam basurum azdı, adım atamıyorum. Bana ne tavsiye edersin?" Bunun üzerine Nasrettin Hoca, "Kıçına nişadır sür be adam" yanıtını verir.